Deruni Baba. Burası da canlar. Türbenin ön tarafında mescidi mevcut. Namaz kılanlar burada gelip kılabilir namazını. Çocuklar için parkları mevcuttur türbenin.
Peki sen şimdi kumandaya bakınca eskiden başka numara yazmıyor değil mi? Göstermiyor.
Keçeci Baba'nın gerçek ismi Seyit Mahmut-u Veli'dir. Canlar. Burada köyün mezarlıkları var. Keçeci Baba'ya girmeden önce sol tarafında bir kapı gidiyor. Orada da sekizinci yüzyılın baş pehlivanı olan Kasım Pehlivan'ın kabri varmış.
Yok anneciğim, onu yapıştırmışlar, dileği tutmuş ya, o yüzden oldu orada. Çıkaramayız. Ayıp ama gel. Gel çıkalım. Oğlum hadi. Oğlum.
Bir tane taş aldım.
Onu bırak buraya. Onu direkt tutup koyuyorlar anneciğim. Bırak, buradan taş çıkmaz dışarı. Günah. Gel. Çık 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 çık. Neden öyle?
Bu da dışarıdaki Kasım Pehlivan'ın oğlu Haydar Pehlivan. Burada ipler var. Bunu birazdan anlatacağım ne olduğunu.
Kıble ne tarafta yürüyor?
Üstüke kulaki.
Ya ya.
Baba.
Ya kıble.
Ya üstüki azı.
Namaz yeri.
Mama ki.
Burası namaz yeri mi acaba? Yok.
Olabilir.
Kıble ne tarafta gidiyor? Kıble öyle bir şöyle herhalde değil mi?
Hmm.
Gel. Gel. Tamam dedi.
Oraya tersen geçtim oraya öyle mi? Oraya şey, buram yok buram. O buranın sen oraya, oraya tersen sürüsü açtı, kes olsun. Peki, tahtalar da yer geçiyor şu anda. Ben ta duvar yan, duvar, duvar şey kopuyor, duvar, duvar, duvar.
Şey yandı gördün işte.
İşte öyle hacı hala olsaydı.
Onu kıracağım ya şimdi.
Tahtanın üstüne yapacak, tahtanın üstüne oraya. Buraya gittim.
Canlar, bu da Keçeci Baba'nın taşı. Kollarını birleştirerek taşı kapatman lazım. Eğer günahların çoksa kolların birbirine birleşmiyor bu taşta. Ayrıca içerideki e, ipler için de bilgi verecektim. O iplere işte deliler, hasta hastalığı olanlar, beyinden özürlü olanlar, işte felç olanlar. Buranın dedesi varmış. Bu türbenin bir dedesi. O iplere o hastamızı bağlıyor. Bir dua veriyor. Sıkı bir şekilde bağlıyorlar. Eğer Keçeci Baba ona bir iyilik, bir hastalığını götürecek bir şifa verirse aradan beş dakika ya da on dakika sonra o iplerden kurtularak dışarı akıllı bir şekilde ya da felçse düzelmiş bir şekilde, işte ne bileyim hastalığı neyse hastalığının şifasını bulmuş bir şekilde dışarı çıkıyor. Ya bunu defalarca yapmışlar. Defalarca da şifasını vermiş Keçeci Baba Hazretleri. Oradaki içerideki videodaki iplerin de amacı budur. Canlar. Keçeci Baba Tokat'ın Keçeci köyünde. Canlar. Keçeci Baba'nın oğlu Aziz Baba da Keçeci köyünün az bir şey on beş kilometre ilerisinde Aziz Baba Türbesi diye Aziz köyünde. Bir on on beş kilometrelik bir mesafesi var.
Ayrıca Hübyar Sultan olarak da bilinen Hübyar Sultan anamız da yüz altmış kilometre ileride Hübyar köyünde canlar. Buraya geldiğiniz zaman buralara da uğramayı unutmayın. Ve ayrıca ve ayrıca Gözcü Karacaahmet dediğimiz Cemlerde çok adı geçen Gözcü Karacaahmet'in mezarlığı da Tokat'ın Zile ilçesindedir canlar. Oraya da uğrayabilirsiniz. Sarı İsmail Türbesi. Cemlerde çok adı geçiyor. Sarı İsmail Türbesi de e, Turhal'dadır. Turhal köyünde. Tokat Turhal. Canlar. Keçeci Baba'nın anma etkinlikleri Ağustos'un, her senenin Ağustos ayının son pazar tarihinde olur. Oluyormuş. Buradaki biz dedeye sorduk. Ya iki tane dede vardı. Birisi Ağustos'un yirmi ikisinde dedi, iki bin yirmi beş olarak konuşuyorum. Birisi de Ağustos'un onunda dedi. Geçti dedi. Yapıldı anma etkinlikleri dedi. Şu anda Ağustos'un on sekizi bugün. Ve buraya yani araba araba canlar geliyor, erenler geliyor. Artık töreni yirmi ikisinde mi, onunda mı, onu Tokat'ın belediyesini arayarak öğrenebilirsiniz. Biz yirmi ikisine burada olmayacağız, katılamayacağız. Onun için aklınızda bulunsun eğer törenine katılmak isterseniz. Ya töreninde de burası yani iki bin dönüm arazide yani yatacak, yürüyecek yer olmuyormuş. O şekilde bir töreni oluyormuş. Hacı Bektaş Veli Efendimizin töreni gibi aynı şekilde konserler düzenleniyormuş. Sanatçılarımız geliyormuş buraya. Şu şekilde etrafı da göstereyim canlar. Keçeci Baba, Şah Mahmut Veli Baba türbesi.
Dediğim gibi ilk başta da söylemiştim zaten. Kurban kesme yerleri burada. Şuradaki üç tane oda da gelen misafirler için konaklama yerleri. İçerisinde tuvalet, mutfak. Bir artı bir oda gibi düşünün. Banyo yapabileceğiniz yerler içerisinde mevcuttur. İsterseniz kamp çadırlarınız varsa kamp çadırlarınızda da gelip şu taşın dış tarafına kurup kalabilirsiniz.
Baba. Baba. Baba demeyen nerede?
Tamam.
Baba demeyen
Eyüp Ali arkadaşıyla burada oyun oynuyor.
ne?
İçeri gir hadi Eyüp Ali. Hadi içeri.
Baba. Baba.
Canlar, şuralar V C'ler. Erkek kadın V C'si var. Bura kurban kesme yeri. Kurbanlarınızı orada kesiyorsunuz. Güzel bir şekilde içeride ilk videodan ilk başındaki gösterdiğim yerde de pişirmesini yapılıyor. Burası ne onu da ben de bilmiyorum. Dediğim gibi türbenin her tarafında çeşme var demiştim. Burada da bak bir onlu bir çeşme bulduk. Buralara gelip kamp çadırlarınız varsa eğer istediğiniz kadar kalabilirsiniz. Türbe buralar komple kaldırım taşı olacakmış. Taşlar gelmiş. Yoğunluktan dolayı başlanılmamış. Buraya bir oda daha oluyormuş. Konaklama yeri galiba. Canlar, hakkınızı helal edin. Gelmek isteyenler için bugün Keçeci Baba